Evet arkadaşlar, sıradaki dersimizde rok atmayı öğreneceğiz. Rok atma çok özel bir hareket. Hadi bakalım nasıl yapılıyormuş. Rok şah ve kale arasında yapılıyor arkadaşlar. İki taşın yerlerini değiştiriyoruz ve bu şekilde şahımızı güvene alıyoruz. Bakın, şah ve kale arasındaki kareler boş. Yani atımızı oynamışız, filimizi oynamışız ve arada başka hiçbir taş yok şah ve kale arasında. Bakın nasıl yapılıyor. Şahımızı alıyoruz. Birinci kare değil, ikinci kare. Şah nasıl giderdi? Her yöne bir kare giderdi. Ama sadece rok için özel bir harekettir. Şah iki kare gidebiliyor arkadaşlar. Bakın yine veziri oynamışız, atı oynamışız, fili oynamışız, piyonlarımızı oynamışız ve artık şahımızı güvene almamız gerekiyor. Arada hiçbir taş yok. Daha önce şahımızı hareket ettirmemişiz. Eğer ettirmişsek rok atamayız. Şahımızı iki kare gidiyoruz ve kale onun üzerinden atlıyor. Rok atmamız gerekiyor ama arada başka bir taş var. Ne yapacağız? Atımızı bir yere oynayacağız. Ardından iki kare götüreceğiz şahımızı ve rok atmış olacağız. Bakın arada taşlar var. Ne yapmamız lazım? İlk önce şu piyonu oynayalım, filimizi çıkaralım, atımızı oynayalım ve rok atalım. Şimdi uzun, e, bu kısa roktur arkadaşlar. Arada vezir varsa vezir, vezir kanadından yapılan roka da uzun rok denir. Siz isterseniz videoyu durup, durdurup deneyin. Şimdi ben yapayım. Bakın arkadaşlar, iki kare oynadım, vezirimi oynadım, bir kare oynadım, filimi oynadım, atımı oynadım ve aradaki bütün taşları boşalttım. Bu kareler artık boş. Şahımın gitmesine herhangi engel bir kare yok. Kalemin gitmesine engel herhangi bir e, taş yok. Şimdi iki kare şahımı oynuyorum ve rok atmış oluyorum. Şimdi burada ne demişiz? Şahı veya kaleyi önceden hareket ettirmişsen rok atamazsın. Yani ben bu kalemi köşeden buraya oynadıysam artık rok atamam. Ama bu kaleyi hareket ettirmedim. Buradan rok atabilirim. Şimdi bu da bir e, özellik. Şahın geçeceği yolu rakip tehdit ediyorsa rok atamazsın demiş. Saldırıyı engelle ve rok at. Saldırıyı nasıl engelleyebilirim? Vezir koyabilirim ama vezir değerli bir taş. O yüzden vezir koymayacağım. Ne yapayım? Piyon vezire göre değersiz bir taş. Saldırıyı engelledim ve rok attım.
Şimdi burada at bakın tehdit ediyor. Hmm. Şah tarafına rok atmamının bir yolunu bulmamız gerekiyor. Ne yapacağız? İlk önce bu atı yeriz. Sonra rok atarız. Yine vezir tarafına rok atmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor. Bakın at bizi tehdit ediyor. Doğru mu? İlk önce ne yapalım? Ne yapalım? İlk önce bu atı yememiz gerekiyor. Hmm. Şimdi kale burada. Bu kale tehdidini ortadan kaldırmamız lazım. İki fil de bakıyor buraya. Bu tehdidi de ortadan kaldırmamız lazım ama şöyle yapabiliriz belki. İlk önce şunu oynarız, sonra bunu oynarız ve rok atarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.